Benim.
Şu sarılı.
Ne?
Ay uyum.
Heh. Verdi.
Selam ver.
İsmini de söyle.
Raki. Selam ver. <laughs>
Harekete.
Maşallah.
Yala. Bak şimdi nasıl yalıyor.
Seni anlıyor resmen Toprak.
Yuvarlak yapıyor çünkü.
Anne çünkü beni çok sevdi. Selam ver. Köpek selam ver.
Raki diyecektin oğlum.
Hı. Raki selam ver. Raki selam ver.
Otur yana otur.
Şu anda bir tek o sayılabiliyor.
Anne ama şu anda şu maçı izliyor.
Çok büyükmüş.
Çarpı.
Neyle?
Allah'ım burada bakın bir de ne var.
Hadi Toprak yer değiştireceğiz.
Hmm.
Ay şimdi. Ay. Aa. Evet. Anne beni sallasana. Anne beni sallar mısın?
Olur.
Ay düşeceğim diye korktum. Ben
Güzelmiş burası da Toprak.
anne. Ben sall anne.
İtikli mi duruyor arkadan şöyle? Şöyle. Şak.
Anne ya. Anne.